Nasıl bir yer verdi bura? Gördüğünüz gibi başka kavramları da içine katabilirim. Sonlu, sonsuz, tarih, doğa, eşitlik, hiyerarşi, nizam, bilmem ne, emniyet, bilmem ne verebilirim. Hani hiç şeylerden bahsetmiyorum. Kutsallık, din dışılık, e, bilmem e, inanç, bilgi, oraya girmiyorum. Hiç oralara girmeyelim. Şimdi bu dünyayı acaba devam ettirecek miyiz? Abi onu bilmiyorum. Yani bu dünya emniyetli bir dünya değil. Özgür ama emniyetli değil. Ucu açık, çok açık ucu. O da görülüyor ama nereye gittiğini bilmiyoruz. Sonsuz, nerede bulunduğumuzu da bilmiyoruz. Hayır şeyden bahsetmiyorum ya, gerçek hayat var mı, yok mu, cennet var mı? Cennet? Ben bambaşka bir şeyden bahsediyorum burada. Hatta bilimsel yasalar bile var mı onu bile bilmiyoruz. Bakın bilimsel yasalar bize bile bize emniyet verir. Oysa ki Hume'dan itibaren onu bile bilmiyoruz. Hume ne diyordu? Bilimi nasıl yapıyoruz? Endüksiyonla. Endüksiyon nedir? Olayların, bireysel olayların gözlemlenmesi. Artık ayrıntısına girmeyeyim, okuyun bunu. Yani ama endüksiyonda hiçbir zaman için biz o dayandığımız inancımızın suyun üzerinde, e, ateşin üzerinde su, ateşin üzerinde su kaynıyor, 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 kaynıyor. Bundan hareketle biz N, X olayındaki ateşin suyu kaynatacağını bilemeyiz. Bilim bile bize artık o kesinlik, o emniyeti vermiyor. E o zaman bilim yasaları ne? E okuyun. İstatistik yasalardır. Veya tersi veya tersi, tersi doğrulanıncaya kadar kabul edilen yasalardır. Vesaire vesaire. Hangi çağda yaşıyoruz o zaman biz? Eşit, emniyetsiz, anarşik, ucu açık, sonsuz bir dünyada yaşıyoruz. Şüpheci bir dünyada, şüpheli bir dünyada yaşıyoruz. Onun için biz trajiyiz biz. Batılılar bizim trajik olduğumuz, insan hayatının artık trajik olduğunu kastederken bunu söylüyorlar. Elhamdülillah Türklerin hiçbir trajik hayatı yok. Müslümanlarda hiçbir trajedi yok zaten. Yani bu benim söylediğimi Müslümanların anlamasına imkan bile yok. Açıkça söyleyeyim. Bu adam manyak mıdır bu? Bu nelerden bahsediyor? İşte ne güzel gidiyoruz işte. Hele hele Urfalılar. Önümüzdeki hafta Urfa'ya gideceğim çünkü. Benim sevgili hemşehrilerime gideceğim. Merak etmeyin, bunlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü bunlardan bahsedersem yok ederler beni. Ve etmezler anlamadıkları için. Ama çocuklar, ama hakikaten artık emniyet değil bizim içinde yaşadığımız emniyet yok. Artık yaşadığımız dünyada bilimsel kesinlik de yok. Artık sonluluk, sonluluğun dayattığı ve yarattığı mükemmellik de yok.
Eşitlik var. Özgürlük var. Tarih var, akıyor. Ama nereye gittiğini bilmiyoruz. Evrim var. Evrim var. Onun da içindeyiz. İstiyorsanız mutlu olabilirsiniz. Ha bu arada bazı alanlarda kazandığımız, ya bu kayıplarımıza karşı kazandığımız şeyler var. İlaçlarımız daha iyi. Makinelerimiz daha iyi, daha güzel arabalara biniyoruz. Cerrahlara daha iyi ameliyat oluyoruz. Evlerimizi kaloriferle daha iyi ısıtıyoruz. Ne dediğimi anladınız mı? Hatta biraz da çocuklarımıza daha iyi davranıyoruz. Yani kadınlara karşı daha eşitlikçiyiz. Efendim daha efendim ee, hoşgörülüyüz. Bundan sonraki çağ, ama şu kadarını söyleyeyim, daha ileri gitmem. Bu çağın, bu şimdi sözünü ettiğim şeylerinin bile uzun vadede kalıcı olacağını zannetmiyorum. Teşekkür ederim.